Ay çok güzel. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Al malzemeleri eve geçelim.
Aslanım gitmeden size bir sürprizim var pazarcı arkadaşlarımın.
Ben beğendim. Beğendim çeyizi. Öyle mi?
Tabii ki.
Aa bu ne? Oo. Aslanım hoş geldiniz. Ay hoş bulduk, harikasınız. Teşekkürler ediyoruz. Nefis. Daha çok naziksiniz. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Çok teşekkür ediyoruz. Pazarcı kardeşlerimizi, pazarımızı çok seviyoruz. En taze sebze meyveyi sayenizde alıyoruz.
Tabii tabii bizde en iyisi bizde abla.
Evet. Hadi ben eve geçiyorum.
Tamam aslanım, biz de hemen geliyoruz.
Hadi görüşürüz kızlar.